Borçka'da altın çıkmış burada. yirmi iki seneden beri Borçka'dayım. Belki buradan bin kere geçtim. Altın olacağı aklımın ucundan geçmezdi. Ama altın burada çıkacağı belli değil tabii. Adam kazmış buraya, sabaha karşı gelmiş. Polisler Mobese'den izlemişler. Yakalanmışlar. Altın da şey. <laughs> Ya altın çıkmış. Haberimiz yok ya. Bak. Bana bak. Borçka'nın ta... Bana bak.
Abi seni de gösteriyor.
Her zaman diyorum Borçka'nın taşı toprağı altın kimse inanmazdı.
Tamam kanka.
Aa. Borçka'nın ortasında altın çıktı. Ama tabii adam yakalandı. Altında günün.
Yani ben çıkardım dedi.
Neyse. Çok ağaçları.
İki hafta önce.
Kayıt başladı.
İki hafta.
Tamam. İki hafta önce bir tane şahıs gelmiş ta ha burada göster gel.
Ulan aşağı düşeceğim vallahi billahi.
Ha buradan altın çıkarmaya çalışmış.
Düşmeyiz.
Kaç kiloymuş altın?
Bir küp.
Bir küp, bir küp.
Ha bir kilo altın çıkarmaya çalışmış ama doğru mu yanlış mı bilmiyoruz.
Polis sabaha karşı basmış.
Sabaha kadar basmış ya, burada nasıl altın çıkarmış? Gel abini bir çekelim abi.
Ya
Nasıl çekeyim oraya düşeceğim aşağıya.
Gel kanka.
Atlama oğlum, atlama. Değmez.
Ulan fazla yanaşma bak. Altın maltın
Altın ya buradan çıkarmış.
Altın maltın kalmadı orada artık.
Altın altın. Ulan var ya burada altın altın.
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten de orası boş kazınmış.
Burası çok eski tarihi bir yer herhalde.
Abi, abi bir dakika karşıdan git oraya çek. Köprüden buraya.
Tamam.
Bu Borçka Köprüsü'nün ayağı burası.
Gel. Borçka'nın
Yüksek sesle konuş.
Taşların olduğu, tarihi kalıntılar olduğu bir yerdeyiz. Tam Borçka'nın köprünün başında sabaha karşı biri gelip buradan altın çıkarmış. Yıllardır burada otostop çekerim. Saatlerce beklerim.
Altın çıkmış herhalde oradan. on trilyon. on, on milyon, on milyon dolar mı?
Bir kilo altın artık kaç liraya bozdurursa.
on trilyon. Küp küp bir küp.
Evet, evet.
Vay anasını.
Borçka haberleri olarak çekiyoruz. <laughs> Ondan sonra başka ne diyeceğim kanka? Karşıda çamlı bahçe var.
Reklamını da yap. Şu bahçe.
Evet. Hacı Cemal abi de çek.
Yaşar atlama, gözünü seveyim, yapma yapma.
Altın çıkardım.
Borçka'mızın bir vatandaşı. Siz ne düşünüyorsunuz beyefendi? Burada altın çıkmış.
Ben de arkadaşların yalancısıyım.
otuz seneden beri buradasınız. Belki de elli sene.
Yaşar.
Burnunun dibinde altın var.
Yaşar, Yaşar, Yaşar diyorsa doğrudur.
Ben seksen senedir buradayım.
Hayır, bu gerçek. İki hafta önce bir yakalanmış burada altın çıkarırken.
Nasip kısmet meselesi. Demek ki <laughs> adam, adamın nasibi burada.
Kısmet meselesi ama yakalanmış.
Demek ki nasibi değil.
Yakalanmasa neyse. Nasibi değilmiş. Devletin.
Abi Fatih yıllardır geliyor. Gerçi burada eskiden han varmış kanka.
Han mı?
Şey şey mapushane
Evet.
Han deme ya.
mapus.
Hapishane mi varmış?
Ha.
Nereden biliyorsun?
Ben zaten şüphelendim, bu kiraz ağacının dibinde bir şey var, var, var.
Ben benden iyi biliyorum.
Köprü eski değil ya. Köprü, eski köprü orada aslında. Yani bu ayak çok fazla eski
Şimdi
Şimdi
olmaması lazım.
Fatih önemli bir not.
tarihte burada.
Başka altınların olduğu söylentiler arasında.
Tamam. Bu akşam kepçeye getirelim.
<laughs> Sen var mı tanıdığın?
<laughs> Var var operatör.
Ya
Zaten burada tarih boyunca Ruslar, Gürcistan, Gür Gürcüler yaşamış.
kanka bir yerden kazmaya başlayalım.
Ermeniler Ermeniler.
Savaştan kaçarken saklanmışlar, gitmişler buradan.
Bak kiraz bak, burada alt,
Doğru mudur? Yaşar.
Doğrudur doğru.
burada altın olsaydı bu kiraz yok yok.
Abi kiraz ağacı da bir şey, şey şüpheli duruyor.
Şüpheli duruyor bu kiraz ağacı. Biraz yan duruyor.
Yan duruyor. <laughs> Harbi kabadayı gibi duruyor.
Kesin bir şey. <laughs>